Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. E, şimdi e, yeni karakter Edgar geldi. Biliyorsunuz. Dükkanımızda bedava bir şekilde alabilirsiniz. E, ne diyeyim? Başlayalım. Edgar'la şimdi bir dakika. Bakın benim yerel. Dünyada kaçıncıyım? Savaşçı. Nita. Nita'da daha varım. Ama elli dokuzuncu olarak Türkiye'de elli dokuzuncu sıradayım. Ama ben dün Edgar'la şeydeydim. Tamı tamına ikinci mi üçüncü mü neydim ben Edgar'la on, yani on ve altındaydım. Oyun düzeldiğinde hemen herkes koştu. Ben yokum çünkü bende kar- bu karakter yok, bu da yok. Bende bu var mı? Varım. iki yüzüncü Max'le altı yüz e, mister P yok. Jin'le yok. Mortis'le dört yüz, bunlar zaten yok. B yok bende. Bibi ile yüz, Frank'le dört yüz. Hı. Ta bu. Jacky sekiz yüz. dokuz yüz, ay beş yüz. Hı, Darryl ile uçmuşlar. Rosa ile yedi yüz yetmiş, yedi yüz yetmiş yedi. beş yüz, Barley ile yedi yüz on, üç yüz otuz dokuz, Tick'le, evet. Bakıyoruz. Yani, iyi kulüp. Toplam kupada beş yüzüncüyüm. Evet, şimdi başlayabiliriz. Tabii ki de biz tek hesaplaşma yapıyoruz. Hiç durmadan yüz kupa kasacağız. Bugünkü hedefimiz yüz kupa. on on beş el oynayacağız yani. Bu da değil. Herhalde aldım. Al. Al sana gel ben. Hadi al sana. Al sana, al sana. Allah kahretsin, canım gitti ya. Kaç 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 kaç. Kaç. En iyisi kaçmak, öldü. Vur vur vur. Evet. Edgar gel. Hayır. Gelme gelme. Gelme üstüme. Oo, biri.
Oğlum bak. Bak.
Allah, vuramadım ya.
Aha, enerji içi. Bu çok iyi olacak. Efendim?
Bak, bunlardan oluyor.
Aynen. Bakıyoruz ve gene enerji içeceği kaptırmayalım. Pro Kamil.
Bence de.
Tim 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 tim. Tim. Tim olarak. Tık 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 tık. Böyle tim yaparız.
Neden ölmedi?
Gel. Tim olarak tim.
Kim mi?
Ben de seni alayım.
Kim ne?
Allah kahretsin.
Kim ne? Takım anladım.
Gel bakalım. Hop. Vuramadım. beş yükümüz var. İyi bence Edgar'a göre iyi.
Takım.
Edgar'ın güzel bir karakter olduğunu düşünenler yorumlara yazsın. Gel. O benim enerjim.
Benim doğru.
Enerjimi aldım ve koşuyorum ve boom. Aha lan burada değilmiş lan.
Bu
Buradasın. Allah belanı. İlk seninki biteceği için Allah kahretsin. Lan lan lan. Aldım. Gel. Gel hadi. Gel kaçma. Allah belanı versin. Edgar'la da işte böyle kaçarak yaparsanız çok kötü oluyor. Tak tak. Tak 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 tak. Pum ve aldık. Bir. Direkt on kupamızı aldık Edgar'ımızla. Ben tabi dün öyle böyle olmadı nasılsa. Boyum çöktü. Ben üç seviye yaptım Edgar'ımı. Ha, gel. Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Bu ne? Bu ne?
Vur vur vur.
Bu
Aa, yanlış bastım.
ne? Bu ne? Bu ne? Robot mu ne ne?
Ya bu nasıl iş ya?
Robot. Dün
Hayır, yanlışlıkla gitti ya.
araba
Ee, sıfırdan şimdi gene başlayacağız.
tozundan güzel.
Gel.
Bu bozuldu mu ne oldu? Bu bu değil.
Aldık. Aha. Muhtar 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 muhtar. Ha ha. Böyle gelirseniz böyle gidersiniz.
Arabaya
Siz kimsiniz lan benim adamımı vuruyor? Lan siz kimsiniz? Kim? Allah kahretsin.
Korona <laughs> korona virüs koymuş ismini. Dön dön, herkes dönsün. Ay.
Bu kim? Bu bu.
Ha! Aramızdaki haini bulduk. Gel. Gel.
Böyle mi dönüşüyor? Bunu nasıl dönüştürüyorum? Robota dönüştü. Ne koyuyorsa. Tobo Z dönüyor. Tobo Z dönüyor. Benim bulamıyorum. Top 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 top. Kahramanım. Do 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 do. Bak kahramanım. Hadi şimdi senden çok iyi bir buluş bekliyorum. Böyle mi dönüşüyor? Böyle mi dönüşüyor bu?
Gel. Beni gözümü korkutuyordun. Vur sen de oradan.
Böyle böyle dönüşüyor.
İşte bu. Hangisi öldürdü? Adamla sabahtan beri takım oluyoruz.
Bence de tak.
Sabahtan beri takım oluyorum adamla. Öldürdük. Ben şu adamla takım oldum. Bize daldığı için o adamı öldürdüm. Yaptım. Olmazsan olma.
Bak.
Bir kapışma. Abi bana saldırdılar. Heh gel.
Düşünüyor.
Birlikte team olak biz. Gel senle de takım olak.
Tamam.
Sen kimsin benim? Adamı öldürüyorsun dedim ve indiriyorum. İşte bu.
Robotlar değil mi?
Edgar'la böyle öldürülür.
D. D.
Lan
D.
Gel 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 gel. Kim olak? E sen bilirsin. Umurumda değil.
Bak iki tane robot.
Sessiz ol.
Bak.
Takım. Ya boş ver.
Bak.
Ta Aha. Aa, abi bu ne ya? on yük yapmış adam. Biz nasıl? on iki hatta. Beni de aldığı için on iki.
Tamamdır.
Çok fena. Eğlenceli yani Edgar'la oynamak. Siz de oynayın. Alın beleş mi? Gel gel. Gel aldım. İşte böyle. Böyle. Aldık bunları da. Edgar çok eğlenceli. Gel takım olarak. Takım olarak.
Dönüş. Robot.
Okey okey.
Dönüşüm bunu.
Of be, son an iyi bir şekilde atlamak. İşte bu, indirdim. Abi nasıl ya? Ben vurdum ilk. Adam işte Edgar'dı. Canını dolduruyor ya, adama vurunca can aldı adamdan. Adamın canını kendine yüklüyor. Ondan öldüm. Aha, aldım. Abi nasıl ya? Bak ben şuna çok sinirleniyorum ya. Ben Edgar'ı iyi bir yükselteceğim. Aha. Ben vurdum. Aldım. Edgar'ın ultisi de hiç işe yaramıyor. Sadece kendini hızlandırıyor galiba. Bana göre öyle. Çünkü vuruş ya. Oha, adam kırk canlıydı. Abi ya ben bunu niye yaptım? Edgar'la da işte böyle. Çok iyi oynuyor adamlar Edgar'la. Edgar'ı bağımlılık haline getirmişler. Bir de Edgar'ın seviyesi düşük olunca. Seviyesi düşük. Aha gel gel.
Hop kaçtım. Bir de Edgar iki şey iki şekil vuruyor. Ben yokmuşum de. Ha, beni hiç göremedi adam. Ateş ediyor ediyor. Aha. Allah! Ödümü patlattı. Birer birer kupa böyle kasılmaz. Böyle birer birer kupa kasılmaz yani. Şimdi birinciyiz. Mortis Winger of you. Bunu direkt öldürürüm. Çünkü senin canını Edgar alıyor. Edgar can aldığı için direkt kutuları kırıyor. Birinde altı bin, birinde beş bin, birinde üç bin oluyor.
Sen ne dedin?
Team olarak.
Tabii.
Team olarak. Team.
Ne?
Öldürdüm. Takım. Takım. Allah kahretsin. Ödüm koptu. Alırdık onu. Takım olarak. Geliyor, geliyor. Hop. Gördüm takımlığınızı. He, Allah belanı versin. Ah, ah, ah! Ya. Üç tane daha kupa. Daha bir çok kötü oldu. Kaç kupa kastım? Daha demin kırk dört kupa kastım. Oyuna girdim. Çıkamıyorum oyuna girince işte Edgar. Max Kral yazmış. Ya bu nasıl ya? Aynı anda öldük. Ben niye onuncu oluyorum şimdi aynı anda ölünce? Ben öldürdüm ilk. Haydi duraklatıp bakacağım. Aha bu benden güçlü. Bunu öldüremem. Öldürürüm de. İki saat beni peşimden kovalaması gerek. Takım olarak mı? Evet. Oyun oynuyorum.
Ne?
Oyun oynuyor. Ben almadım yükü. Yükü aldığımı bile görmedim. Şurada bir Edgar var. Allah belanı versin.
Haydi. Bittik. O dokuzluk Edgar. Döver bizi. Vur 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 vur. Ya alırdım onu. Alacaktım. Takım olarak. Gel gel. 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 Ben alırım dediysem alırım kardeş. Edgar'la of. Güzel. üç yüzlük. Benden güçsüz ama gene de alabilir çünkü. Edgar'la kimin alıp alamayacağı belli olmaz diyecekken gebereceğim. Hop. Ah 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 ah. Sağ ol diyecekken gel kaç. Men, Mero bu ana sana bir şey olabilir. Lazani. Lazani. Allah kahretsin, Surge'e öldüm lan. Surge'e öldüm Allah. Dövüyorlar Edgar'ı. Edgar'ın dayak yemesi eğlenceli. Aha. Edgar dayak yedi bizim elimizden. Biz adamları dövdürüyoruz resmen. Dövdürüyoruz adamları. Karakterleri dövdürüyor. Al sana. Al sana. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana. Ya ben nasıl vuramadım? Ama ben vurdum, canını ben aldım. Ya böyle ben gideceğim, saklanacağım. Ultimi kasacağım, saklanacağım. Kimsenin yokken kutuları alacağım. Ultimi kazacağım, gideceğim, saklanacağım. Hep ben geberiyorum. Evet. Evet, evet, evet. Takım. Tim tim tim. Yakaladı, vurdu. Hoppa. Kaçak suçlular. Lan. Aha kutu. Kutu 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 kutu. Yine bitti. Al sana. Hayır hayır Tara. Kalpçi bacı. Gli Cemail ne lan?
Veriyordum. Lan oğlum bir salın lan. Bir salın bir salın. Bizim takımda adam öldü. Videoyu başa sarın. Hatta başa değil. Biraz geri sarın. Orada görürsünüz derken. Jojo. Oh oh. Şöyle bir biz bedava. Yük bulmuşken kapışalım diyecekken. Ah, ah, ah. Huh. Allah belanı. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hop. Allah belanı versin. Ay Allah'ım ya. İyi gidik. Bir son elimiz. Ondan sonra bakacağız kaç kupa olduğuna. Zaten on dakikayı geçiyor video. Oha yirmi dakika olmuş tamamı. on dakikayı geçiyor dedim, yirmi dakika. Bedava adam. Abi sen ne yapıyorsun? Bot resmen. Kardeş. G G aldım. Gene aldım. Abi benim adım Yusuf Coşkun iki yüz bir değil. Lan. Ölüyordum ben, ölüyordum. Ultimi aldım. Vurma, vurma. Allah! O kaçacakken tek at, adam iki yumruk attı bize. Yeter bence. Bakalım. kırk iki kupa kasmışız. Çok da değil, az da değil. sekiz <laughs> on üç bin sekiz yüz seksen sekiz. Kaç Edgar bunlar ya? Edgar. Oha, Edgar'ı yirmi yapmış. Yuh adam. Sen nasıl adamsın? Psikopatlar Edgar'ı geldiği gibi yirmi. Yok artık ya. Bugün videomuzun bu sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atın lütfen. Hoşçakalın. Edgar'ı da alıp almayı unutmayın. Yani dükkanda on dokuz günlük bedava. Görüşürüz.